Evet arkadaşlar, bir ağacın dibindeyiz şu an. Bu ağacın dökülen yapraklarını yiyorlar, sarı yapraklarını. Aklıma yine bir bilgi geldi, sizinle paylaşayım. Koyunun yaşı nasıl anlaşılır? Koyunun yaşını nereden anlarız? Şimdi koyunun yaşı nasıl anlaşılır diye Google'a yazıp arattığınız zaman bir görsel çıkıyor. Böyle dişleri gösteren. Öncelikle şunu söyleyeyim. Koyunun üstte dişi yoktur. Altta dişleri vardır. Koyunun hiç bilmiyorsanız ağzına bakıp lan bunun üstteki dişler dökülmüş falan demeyin. Yok zaten. Alttaki dişlere bakacaksınız yaşın tayini için. Google'daki görselde de bana göre bir hata var. Şöyle bir hata var. Eksik bilgi var daha doğrusu. Şimdi dişine baktınız, alttaki dişlere. Ortadaki iki diş diğerlerine nazaran büyüdüyse, artık hepsi eşit değil de ortadaki iki diş büyükse, irileştiyse bu hayvan 1 yaşında. Yanında iki diş daha büyüdüyse, yani ortadaki 4 diş büyüdüyse 1-2 yaş arasında, yani 2 yaş diyelim. 1,5 da olabilir. Yani birden büyük 2'ye kadar. 6 diş büyüdüyse 3 yaş. Şimdi Google'daki görselde gösterdiğine göre 4 yaş diyor. Dişler böyle dökülmüş bir fotoğraf koymuş. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. O 6 dişten sonra hepsi büyüdüyse 4 yaş, 5 yaş, 6 yaş, 10 yaş olur. Koyun 10 yaşında olur, dişleri dökülmez. Bunun çok örnekleri de var. Yani bir koyunun dişleri dökülmedi. O zaman bu 2 yaşında dersiniz, 3 yaşında dersiniz. Halbuki o koyun 6 yaşındadır. Merası iyidir. Mera güzeldir. Hayvanın ağzındaki dişleri kırmaz, yormaz. O zaman ne olur? Aslında hayvan siz 3 yaşında zannedersiniz de 6 yaşındadır. Yani buradan 1, 2, 3 yaşını tayin edeceksiniz. 4 yaşını. Ondan sonrası artık tayin edemiyorsunuz. Ondan sonra yaşlanan koyun, gerçekten yaşlanan koyun, şöyle baktığınız zaman zaten belli eder kendini. Yani hiç koyundan anlamayın. Hiç anlamayın. Bir sürüye girin. Şöyle bir 20 dakika koyunları izleyin. Böyle dağınık değil de yakından. İçlerinde yaşlı koyun varsa, aa bu koyun yaşlı zaten dersiniz. Nasıl? Yaşlı insanı görünce bu yaşlı diyorsanız koyunun da yaşlısını görürsünüz. Onu almayın.
Şimdi yeni koyun alacağınız zaman da koyunu üreteceksiniz. Hiç bilmiyorsanız şimdi tecrübeli koyun almakta fayda var. 2, 3, 4 yaşlarında. Bir koyun en verimli ne zamandır? En verimli olduğu zaman ne zamandır derseniz 4 yaştır arkadaşlar. Bir koyunun en verimli olduğu yaş 4 yaştır. Koyun ne kadar böyle 3-4 yaşına geldiyse, işte 6-7 kez hamilelik geçirdiyse neyse 10 kez tecrübelidir. Yavrusuna bakar, kendi kendine doğurur, kendi kendine yalar, kendi kendine emzirir, ana sütünü verir, yavrulara bakar. Ama ilk kez yavru yapan hayvan, daha yeni kuzu, toklu olmuş, 8 aylık koça gelmiş, ilk yavrusunu yapacak. Bu hayvan acemidir. Yavruya bakabilir, bakmaya da bilir. Tecrübesizdir. Yeni başlayan için tecrübeli hayvan almakta fayda var bence. Genç hayvan alayım, öyle başlayayım diyorsanız biraz daha doğum esnasında zorluk yaşayabilirsiniz. Bir de hayvanınız fazlaysa. İşte 5 tane kuzuya bakmadı. Onların anasını bul, emzir. Ondan sonraki süreçte kendi başına onu sürekli biberonla besle. Ayrı yerde. Uğraş dur. Tecrübeli koyunlardan da kuzusuna bakmayan çıkabilir yani. Veya ikiz doğurur, üçüz doğurur da ikisine bakar, birini dışlar. Öyle de olabiliyor. Bunlar başa gelen şeyler. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Şimdi ne dedik? Tecrübeli koyun alın. Ama gidip yaşlı da almayın. Yaşlıyı da fark edersiniz dedik. Yeni başlayanlar için. Annesini emmezse ilk 4 saatteki ağız sütü en faydalı ağız sütü. İlk 24 saate kadar zaten emmezse %90 ölür. O zamana kadar siz ağız sütünü kendiniz ulaştırmanız lazım. Koyundan sağıp biberonla vesaire veya ağzına tutup kuzuyu getirip koyunu biri tutacak, biri ağzını dayayacak, emzirecek. Tabii o bakmayacaksa ona yine bakmayacak. Bir dahaki sefer yine biberonla beslemeniz gerekecek. Ama ilk ağız sütünü kesin vermeniz lazım. O 4 saatten sonra da gitgide besin değeri, faydası, etkisi azalıyor. Azaldıkça da kuzunun bağışıklık sistemi daha zayıf oluyor. Onun için kuzulama döneminde gözünüzü dört açacaksınız. Gerekirse de uyumayacaksınız. Saldım çayıra Mevlam gayra derseniz İşinizi o şekilde yaparsanız karşılığı da o şekilde olur. Koyuna bakarsanız koyun verir. Koyuna derler ki üstten koy alttan al. Yani iyi besle, besinini iyi ver, o da sana kuzuyu iyi versin. Yani nankör bir hayvan değil ama narin bir hayvan. Veya bir keçiyle kıyaslandığında ikisi de küçük baş. Keçi bunlara göre 8-10 kat daha az hasta olma riski taşıyor. Yani bu bir kere 8 kere hasta oluyorsa o bir kere oluyor. Yani bir süründe 50 koyun, 50 koyun 50 keçi var. Senin 8 koyunun hasta oluyorsa bir keçin hasta oluyor. O daha dayanıklı, yediğini işte ne bileyim şu çam ağacının hep tepesinden yer. Yerde yemez. İşte birinin çiğnediğini yemez, bastığını yemez. Pisliğin içinde yatmaz. Daha temiz bir hayvan keçi. Ama koyun da daha çabuk paraya döner. 6 ayda, 5 ayda, 4 ayda satarsın. Daha çok eti revaçta. Ne bileyim, keçinin para yapması için bir yaşına gelecek. Koyunu 4 ayda satacaksın gibi farklar var. Bölgeniz hangisine uygunsa onu besleyebilirsiniz. Veya hangisi hoşunuza gidiyorsa. Keçinin de sütü kıymetlidir. Ne bileyim tiftik keçisi gibi, Ankara keçisi gibi. Yünü kıymetlidir. Koyunun yünü şu an para etmiyor. Hiçbir karşılığı yok. Alın kendiniz yıkayın. Yorgan yastık yapın. Kilosu 1,5-2 lira. Yünüyle bir beklenti içine girmeyin. Ama eti değerli. Sütü de değerli. Yine aklıma geldikçe sizlerle bilgileri paylaşmak isterim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.